Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Aşçın Olayım'ın 5. bölümündeyiz. 2. sezon 5. bölüm. <laughs> Bugün makarna, mercimek çorbası ve puding var menüde. Gayet menü yani iyi. Evet, hepiniz zaten evde bundan yiyorsunuz. Bana hiç naval okumayın orada. Yoksullar. Şimdi markete gidiyoruz. Alışveriş yapacağız. Menü biraz uzun sürecek. Zorlu bir süreç olacak. O yüzden hemen başlayalım. Gidelim alışveriş yapalım. Buraya gelelim yapmaya başlayalım. Evet, orada markette görüşmek üzere. Ya yapma oğlum, niye çekiyorsun onu ya? Evet, alışverişe geldik. Şimdi bugünkü menümüz süt. Süt alacağız, makarna alacağız, yoğurt alacağız. Yoğurt şurada alayım hemen. Yoğurt, süt, çorba alacağız. Hazır çorba. Gel. Neyi çek? Ne yaparız la? Mercimek abi ya. <laughs> Ne yapacağım? Mercimek yapacağım. Besleyici, pratik mutfak. Ay kolay gelsin. Senden bir şey almayacağım bugün ya. Tavuk göğsü iptal ettik ya. Normalde tavuk göğsü de tatlıydı zaten, ondan almayacağız. Şey nerede? Ne alacaktık başka? Ne? Makarnayı aşağıdan alacağız. Yoğurt, süt. Puding. Dayı puding nerede? O da mı aşağıda? Yoğurdu aldım. Tamam. Şimdi aşağı inelim olacak. İtalyanlar makarnaya yoğurt döktük diye lahmacuna ketçap mayonez sıkmış. O yüzden direkt spagetti alacağım. Bunu yoğurtla yiyeceğim. Puding nerede acaba? Ha şurada. Olcay neyle seviyorsun pudingi?
Sade.
Sade ne? Aşure alayım mı? Pudingle alıyorum ya. Şey çikolatalı, kakaolu alayım. Ha? Tamam bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok. İyi lan, ucuza geldik. Kapattık bugün. Yok. Diğer ne var ki? <laughs> Hepsi burada işte.
Salça.
Bütün menüyü bununla yapacağız. Salça var evde ya. Marketten salça alınmaz kardeşim. Yağ da var evde. Tamam bu kadar. Çekim yapabilir miyiz? Abla niye kartla ödemiyorsun ya?
Kartta para var mı diye sormuyor mu?
Abla yukarıda. Dümdüz merdivenden yukarıda. Fişimizi alıyoruz. Evet. Bugün makarna, puding bir de hazır çorba var. Abi şu bile 143 bak. Ucuza kapattık diye seviniyordum. Sigara aldın mı?
Kapıya sıkışıyordum.
<laughs> Sigara istiyor musun?
Yok.
Tamam. Kartı zaten okutamam olacak, baksana hepsi silindi. Evde ekmek de vardı. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şimdi eve geçiyoruz arkadaşlar. Evde görüşmek üzere. Evet, markete gittik geldik arkadaşlar. Şimdi yemeği yapmaya başlayacağız. Ne aldık? Yoğurt aldık. Süt. Markası gözükmesin. Puding, makarna, İtalyan spagetti. Ankara yazıyor ama bakmayın Ankara yazdığına. Bir de mercimek çorbası. Şimdi ilk makarnanın suyuyla başlayalım. Şeyde yapacağım makarnayı bu arada. Bu pilav <laughs> tavasında yapacağım. Tencere kirli. Tencere yok. Nerede tencere? Yok. Su biraz ısınsın diye bekliyorum. İsraf olmuyor su. Şu an altta benim şey var, oraya gidiyor. Doğalgaz mı israf edek, su mu? Abi nasıl ısınması lazım suyun? Niye böyle hemen ısınmıyor bu su?
Al abdest al.
Tamam. Önce makarnanın suyunu koyuyoruz. Su niye böyle? Turgay sevindi. Başkanım. Başkan geliyor, kaldırın. Bu arada sabah. Aa dur bir daha mı açayım?
Edit'i koy. Furkan net koymayacak bu edit. <laughs> Bomboş geçecek. Sabah İstanbul'a gideceğiz. Şu an gece çekiyoruz videoyu. Şu an İstanbul'dayız biz. Evet, çarşamba yayınlanacak bu video. Biz İstanbul'da olacağız o zaman.
İnşallah.
Evet inşallah. Birkaç pürüz var. Çözerlerse. Tamam, makarnanın suyunu koydum. Biraz tuz atacağız buna. Biraz da sıvı yağ atacağım buna. Bu tekniğin adını sor.
Allah Allah.
Bunu inan bilmiyorum adını ya.
Söyleyin şefim.
Bunun isim koyalım olacak bu tekniğe.
Yapıştırma.
Yapıştırma olsun. Tamam, yapıştırma tekniğiyle suyu yağladık.
Yapıştırma.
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 Çok menü çok yoğun. Makarnayı bunu koyuyorum. Öyle pudingle çorbaya başlayacağım. Onu bekliyoruz şu an.
İkisini eş zamanlı mı yapacaksınız?
Böyle karıştırmayın mı ikisini beraber? Yok ya, öyle de yapmayalım. Bokunu çıkarmaya gerek yok. İtalyanlar demişler ki yoğurda makarnaya yoğurt atıyorsunuz. Lahmacuna da ketçap mayonez atmışlar. Ne alaka abi? Bak atarız. Bu arada yoğurtsuz yenmiyor. Ben yiyemiyorum makarnayı. Salçalı makarna yoğurtsuz yenmiyor. Pizzanın üstünde tepinirim bak. Benim canımı sıkmayın. Ara Domino's olacak. Bir pizza yollasınlar orada vahşet uygulayalım pizzaya.
Arayın.
Gerçi geçen adamların pizzasına neler yaptık. <laughs> Haklılar be. İnşallah izlememişlerdir o videoyu. Makarnayı açıyorum. Menü şu an <laughs> oğlum biz niye böyle menü seçtik?
Bu kaynadı mı şefim?
Yok, daha kaynamadı. Altını biraz daha açayım. Suyun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. O sırada ne yapalım olacak?
Çorbayı da bence yavaştan başlatın.
Burada bir biber var 1 kilo. Dün yayında Kick aloske Gang bu arada. Orada her gün her akşam 8'de yayındayız. Yayında menemen yapmıştım. Oradan kaldı. Biraz fazla biber almışız. Domates de oradan. Yayınlara da bekliyoruz bu arada. Bana bir tane keşik şeyi lazım ya. Sivit lazım.
Eşit.
Sushi yapacağım. Keşik gerçi Moğolların mıydı lan keşik? Sushi'yi ne zaman yapalım? Kim var bilen? Bir tane Japon lazım. Ben kendim yap. Çabi var oğlum işte. Çabi'nin yediği sushi gerçek sushi değil. Onlar sushi'yi pişmiş balıktan yapıyorlar Koreliler. Adı neydi lan onun? Adını unuttum ya. Yoruma yazsın bilenler. Adını bilen yazsın. <laughs> Olcay.
Başka yok mu tanıdığınız sushi yapan?
Yok. Kim var lan? Biri var herhalde, sen onu ima etmeye çalışıyorsun.
Jahrein bilir işi.
<laughs> Oraya getireceksin yani onu. Abi Jahrein biliyor da.
Yok, o biliyor yani hani ne olduğunu içine.
Tamam biliyor da yani Jahrein, bizim Jahrein'den iyi yapmamız lazım. Onun öğrettiği şekilde ondan iyi yapamayız. Anladın mı? Smash'tan az ondan iyi yap, bundan ondan iyi yapmamız lazım. O yüzden işin daha da <laughs> ustaya gitmemiz lazım.
O zaman şefim bir hafta siz sushi videosu izleyin.
Tamam, ben sushi'yi öğreneceğim. Burada da sushi'yi yapacağım. Ama bize Bushido lazım önce. Onu giymeden yapamam. Bushido'nun hangi şey serisi lazım olacak?
Hepsi olur ya. Favorin hangisi senin?
Bushido, keşik benim favorim ama Japon ha?
Tamam o zaman o olsun, fark etmez.
Olur mu keşik?
Olur olur.
Tamam, keşik alacağız o zaman bir tane. Abi hadi kaynıyorsan kayna ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Perde evet duruyor ya. Yandı baksana ya. Ya video çekeceğiz diye ne hallere geldik bir beğeniyi çok görüyorsunuz bize ya. Kırılıyor lan perde. Sesi duyuyor musun? Nasıl yanmış ya? Perde temiz bu arada. Bunu yeni takmıştım ben. Evet, kaynamaya başladı.
Şöyle hemen makarnayı atalım. Makarnayı kırmıyoruz arkadaşlar. Gerçek has spagetti yapacağız. O yüzden bunu da yapıyorum. Yine bir şey girdi olacak. Biraz altı haşlansın, bükeceğim sonra. Son makarna bükücü. Bugün menü çok çok yorucu bir menü var. Ama hepiniz evinizde bu menüyü yiyorsunuz yani. Şöyle.
Çorba, çorba ne çorbası?
Tamam. Hı? Çorba, mercimek çorbası. Benim en sevdiğim çorba ve en sevdiğim yemek olabilir. Mercimek çorbası. Bu değil tabii. Bu şey geçiştirmelik öyle. Menüyü atlatmalık da. Bu da çok güzel kokuyor. Bayılıyorum ya. İlk pudingi yapalım ya. Makarna kaynıyor arkadaşlar. Biraz daha tuz atayım.
Yorumlarda şey diyorlardı. Her şeyi kokluyor neden?
Bilmiyorum ya. Harbi lan ben niye kokluyorum her şeyi? <laughs> Değil mi? Öyle bir şeyim var, rahatsız.
Aynen.
Ama güzel kokuyor her şey. Karbonat kokmuyordu bu arada. Hiç sıfır kokuydu. Niye öyleydi?
Karbonat.
Olcay ne dedin yine ya? Evet, pudinge mi başlıyoruz? Pudinge başlıyoruz. Bunu açacaksın arkadaş. Şöyle. Yarısı gitti. Önce sütümü koysaydık. <laughs> Ne yaptım lan ben? <laughs> Dur.
Hafif kavuracak mısınız?
Kaç bardak? Lan pudingi niye kavurduk biz? 3,5 su bardağı. Çok. 3 su bardağı koyacağım. Sütü koyuyoruz.
Biraz kıvamlı olsun istiyorsunuz şefim herhalde.
Evet. Biraz kavurduk. <laughs> 2. Makarna taşıyor.
Taşıyor.
Şu menüde nasıl bu hale gelmeyi başardık biz ya? 3. Tamam yeter. Kıvamlı olsun biraz.
Şefim çorbayı da başlayalım yavaştan.
İkisini beraber mi başlayalım? Tamam. Biraz daha süt ekleyeyim mi? Şöyle bir az bir şey daha ekledim. Süt lazım da.
Sütü burada mı bıraktınız şefim?
Ha, başka yer mi var oğlum? Buzdolabı mı var evde? Bir yerden para bekliyorum da kardeşim PUBG'den.
Evet şefim, ne oldu o iş ya PUBG'den? Paralar gelmedi mi?
Vallahi dün Etsu'ya sordum. Kick yatıracak, mik yatıracak, uçakla gelecek para falan dedi. Bu niye yanmıyor oğlum? Ne oluyor anasını satayım?
Orayı kullanmayın bence şefim, o tam yanmıyor.
Yanacak. Birazdan kendine gelir. 5 bardak su. Lan dur oğlum, ne yapıyoruz biz ya? Bu makarnadaki en önemli kısım salçalı sosu. 5 bardak su. Lan çorbayı eklemedik. Pudingle çorbayı da koyduk.
Şefim kesinlikle bu taktiği ve tekniği sormak zorunda insanlar. Soracaklardır. Ben şimdiden söylemenizi talep ediyorum.
Bak piyano bu tekniğin adı. Öyle, öyle geçsin literatüre.
Evet. Bir daha alalım. Ne?
Piyano, piyano.
Piyano tekniği.
Beynimin iki tarafını da kontrol ediyorum ya şu an. Oradan şey yaptım. Makarna da var, bateri olsun. Şöyle. Oğlum pudingin altı çok mu açık? Önce pudingi yapalım. Şunun altını kapattım. Çok yanmıyor zaten. Puding soğuyacak falan. Pudingi karıştırıyoruz. Ne oldu lan? Her şeyde.
Yanmıyor.
Küçük ocak yanmıyor evet ya. Bir tane ocak. Süper teşekkür. Bir 7500 lira. Böyle makarna iyice karıştırayım.
Şefim bu talihsizlikler ne zaman sona erecek?
İnan bilmiyorum. Ama bir gün erecek. Kameraya götümü dönmek istemiyorum. Şöyle ha.
Biliyorsunuz kaçırmıyorum hiçbir fırsatı.
Geçen evet çatal gözükmüş videoda. Hangi videoda olduğunu siz bulun. Hepsini izleyin bulursunuz götümü. Görmek isteyen varsa. Abi biz ne kadar iğrenç insan. Hepimizin anası bacısı var. Bak izlenelim diye yaptığım şeyleri gördün mü? Gidin bulun dedim götümü dedim. Her videoyu izleyin diye.
Ne durumdayız şefim şu an?
Puding kaynamak üzere birazdan. Kaynayacak, biraz bekletiriz.
Evet.
Makarna pişiyor. Hah şöyle.
Şefim ne diyorsunuz? Ben de artık tatmaya başlasam mı yemekleri?
Vallahi o senin bileceğin şey. Ben tat diyorum tatmıyorsun. Bakmak istiyor musun tadına?
Yaş murada erdi zaten. Öleceğiz bir gün.
Yani bula bula tadım yapacak menü bunu mu buldun? Ha? Hiçbir şeyim yok ki burada. Etkim yok ki menüye. Su koy, süt koy, karıştır anasını satayım. Puding kaynıyor. Altını iyice kısıyor. Kısamıyorum. Bu ne lan? Hah kıstım. Biraz böyle kaynasın dibi tutmadan. Makarnayı da şöyle ha. Güzel oluyor makarna bak. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet puding hazır. Herkes evinde yapabilir. Ama benim tekniklerimi uygulayın yaparken. Hazır hazır. Şöyle iki daha kaynasın. Şunu alayım dursun içinde. Dur lan pis çekme. İyi bu ne lan? Niye bu çıkmıyor? Çok güzel bir şey olacak lan. Kaç. Aklıma erken gelseydi 2-3 katlı yapardık bunu ya. Pasta gibi yapardık. Puding meme yapmış. Şunu <laughs> kapatalım hemen altını. Evet puding. Plastik bir şey var mıydı lan? Şöyle dökelim. <clears throat> Lan ne oldu lan boğazıma? Bir dahaki bölümde bu arada söyleyeyim mi onu? Yok söylemeyin lan. Sürpriz olsun. Ne merak et. Şu an biraz söyledim. Gerisini söylemeyeceğim. Bir dahaki Aşçın Olayım bölümünde nerede olacağımızı.
Neyi ya? Nerede mi?
Sen de bilmiyorsun oğlum, konuştuk ya.
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum? Bir tane yayıncı.
Allah Allah.
Harbi sen bilmiyor musun lan? Lan gideceğimiz yerde konuştuk ya. Oha.
Benden saklıyor.
Saklamıyoruz da iletişim hatası olmuş. Üste bir kat daha atıyor. Cibebeli bir şey, ilginç bir şey oldu lan bu, güzel. Bunu literatüre sokmak lazım. Şöyle.
Şefim bunun özel bir tarifini yapıp
Aynen nefis yemek <laughs> tariflerini ekleyelim.
aynen oraya ekleyelim ya.
Hem evdeki cici bebeği kullanmış olduk. Gerçi ben kullanıyordum, yiyordum da boşa gitmez. Makarna hazır olmak üzere bu arada. Hatta oldu diyebiliriz. Biraz fazla haşladık. Altını kapattım. Bir anda geldi gördün mü? Ustalık böyle bir şey işte olacak. Bir anda makarnanın altını kapatabiliyorsun. Sen nereden çekiyorsun şu an? Ne? Karahanlı mıyım ben oğlum? Niye Kurtlar Vadisi açısı yapıyorsun ya? Karahanlı sadakatini takdir ediyor. 3 abone gelmiş. <laughs> Geri zekalı çocuk ya. Tam bir mal ya.
Şöyle bir kat daha atıyorum.
Bayağı bereketli olmuş.
Lan bu cici bebe ne kadar çok çıkıyormuş. Bitmiyor. Ben bir de yedim yani bayağı. Kaç gündür yiyorum yiyorum bitmiyor anasını satayım. Reklam değildir bu arada hashtag. Şöyle bir yerden bir 10.000 lira bekliyoruz da. Bak tam geldi, gördün mü Olcay? Var da bu işte ya. Yapıyoruz bu işi. Bir anda cici bebeli pasta yapabiliyor insan, gördün mü? Hayatta her şeye hazırlıklı olmak lazım. Puding yapacaktım ben.
Herkesin aklı tavanın dibinde kaldı.
Evet benim de şu an. Oh çok iyi. Şunu ıslayayım da kurumasın.
Çorba ne alemde şefim? Onun altı açıldı mı?
Çorbayı daha yapmadım ya. Şimdi puding de pasta da tamam.
Bunu dolaba koymamız lazım.
Dolap mı var Olcay ya? O da sıcaklı işte, yeter. O da 3 derece falan şu an. Şimdi makarnayı süzeceğiz. Burayı çekme. Ya yapacağın iş Furki kes burayı ya. Geçen çatalı niye kesmediniz ya? Oğlum ben onu hiç fark etmedim ya. Görmek isteyen bulabilir. Hangi videodaydı olacak söyleme. Yoruma yazan olursa da burayı banlayak. Kaçıncı dakikada olduğunu falan.
Oo.
Spagetti tamam. Şimdi salçalı sos yapacağım buna. Şöyle ha. Normalde ben makarnayı yıkamak gerektiğini düşünüyorum. Haşlanmaması, hamur olmaması için. Makarna bence yıkanmalı. Hatta buzlu su varsa buzlu su da yıkanmalı. Bak bu da bir tekniktir. Bunun adı da yok. Dur lan tam tersi, neyse. Zaten su kalmadı ki, iyice kaynattım.
Marketten.
Alınmaz. Bu biber salçası. Dur az bir kanki. Ne yoncası oğlum, ne yoncası, gel bakayım buraya. Anamın getirdiği salça var burada. Hangi yonca? Bıçak ver. Onu satayım. Anne nasıl kilitledin bunu ya? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıktı anasını satayım? Kaç yıl bekleyeceksin? Bu ne olmuş oğlum? Oğlum bu nasıl kilitlenmiş lan? Açılacak mecbur. Kırıldı bak. O öyle kilitlenmiş ki kırıldı. <laughs> Oğlum bu ne lan? Yapışmış.
Tamam.
Lan bomba bomba mı harbi? El yapım patlayıcı mı var? Lan tava yanıyor. Şuna bak abi. Eli de kestik yine. Bekle burada, hemen geliyorum.
Bez lazımmış. <laughs> Of çok güzel ama ya salçanın şöyle çek.
Yanık koktu.
Ne yandı la? Hayırdır acaba? Yağını döktük. İyice bir kızsın ya. Yağ biraz fazla olacak ya. Azalttık. Salça inanılmaz güzel kokuyor lan bu salça. Abi yok, marketten almayın salça malça. Biraz su ekleyeceğiz buna. Kekik. Pul biber. Karabiber. Kimyon yok mu ya? <laughs> Kimyon olsaydı kimyon da atardık. Tamam. Çorbayı da biraz karıştırayım. Hiç karıştırmadık neredeyse. Tamam, sos da hazır. Sosu direkt döküyorum üstüne. Bunu geri nasıl kapatacağız la olacak? Küflenir mi bu? Buna sıvı yağ ekleyeyim mi? Şöyle karıştırıyoruz makarnayı. Çek usta. Çok güzel oldu ya. Lan niye Karahanlı açısı yapıyorsun ya? Evet, uçak ben gelmiş. Karahanlı sadakati takdir ediyor. Çorbayı unuttuk olacak yine. Çek ya çek, Allah'ını seversen. Kıvama bak. Şimdi şu mercimeği de karıştırıyorum biraz da. Bu da pişsin.
Sade mercimek mi şefim?
Sadece mercimek. Ne? Yani çikolatalı mercimek mi bekliyordun? Sos mu yapalım buna da?
Şu ocağı alır mısınız şefim?
Mercimek çorbası bu dünyadaki en güzel şey. Bırak la, karıştırmıyorum bırak.
Şu ocağı alır mısınız şefim?
Niye? Niye? Pastayı da görüyorsunuz ne kadar güzel. Keşke süs, domates de süsleyeyim mi?
Hindistan cevizi var mı?
Yok. En son Hindistan cevizini Dubai çikolatası yaparken kullandım. Sevgimi kattım. Yeterli.
Çikolata var mı?
Çikolata içinde ya oğlum işte. Tamam, çikolatalı puding. Yok, evde yok bir şey katacak. Cici bebe var. <laughs> Üstüne cici bebe atayım mı? Kaynadı çorbada. Altını kısıyorum. Tamam. O 5 dakika daha kaynasın. Ben o arada servise hazırlayayım, sonra tadıma geçelim. Okey mi?
Ben okey.
Tamam, geçiş yapak. Nasıl yapak? Evet arkadaşlar, şimdi tadıma geçiyoruz. Mercimek çorbası, makarna, puding ama sonradan pastaya döndü. Cici bebe bir şey. Yoğurt var bir de. Şimdi mercimek çorbasından başlıyorum tadıma. Çok güzel. En sevdiğim çorba ya. Puanlama yapacağız mı olacak?
Tabii ki.
8-10 ya çorba. 10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8.
Evet, çok güzel abi ya. Mercimek çorbası gerçekten büyük bir nimet. Şimdi buradan yoğurt atayım. Keşke bir kaşık daha alsaydık olacak yanımıza.
Var mı ki?
Var ya oğlum, bir kaşık daha var ya evde. Makarnaya bakıyoruz. Bu makarna yoğurtlu yenir arkadaşlar. Salçalı makarna yoğurtlu yenir. Siz bakmayın İtalyanların söylediklerine. Böyle çok oğlum. Çok güzel ya canım. Şu an acayip bunu.
Muazzam. Yağ çok güzel olmuş. Yağlı oldu biraz. Makarna öyle olmalı bence. Bak parlıyor, gördün mü? Ne yapışma var ne bir şey. Yoğurtla zaten
Puanımız
9-10. Peçete alsaydık keşke. Neyse. Yalasan olacak bıyıklarımız. Dur lan, şaka yaptım, yanaşma. Şimdi pastanın tadına bakalım. Pasta daha sert. Cici bebeler. Ama böyle yemek istiyorum ben şu an. Abi 7-10. Çok güzel ama iyice soğuması lazım daha. Tam soğumadı.
7, 8, 9.
Hı hı.
Yoğurt zaten 10'dur herhalde.
Yoğurt 10 bu arada harbiden. Çok güzel. Yine karanlığı açısı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, ananıza babanıza izletmeyi unutmayın videoları. Evde açın, televizyonda izlesinler. Aç olan varsa gelsin. Yemek var burada. Bekliyorum.
Tamam, bitti mi? Gidiyorum ben.
Tamam, görüşürüz.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi selam söyle annengile.
Hadi.